Merhaba arkadaşlar, yine Glyfada'dayız. Burası henüz renovasyonu henüz bitmemiş bir daire. 75 metrekare. Şu anda çalışmalar devam ediyor. Burasının fiyatı 345 bin euro olarak düşünülüyor. Öyle telakki ediliyor. Üçüncü katta bir daire. Birazdan bunun krokisi çizimleri var. Onları da göstereceğim. Henüz bitmedi ama çok güzel bir şöyle söyleyeyim. Bu arkada devasa kuş seslerini duyuyor musunuz bilmiyorum. Glyfada'nın merkezindeyiz. Çok kocaman bir arsası var. Kocaman da bir balkonu var. Bence başarılı. Fiyatı 345 bin euro diyorlar. Belki bir fiyatla alakalı tartışma imkanı olabilir. Glyfada'dan devam ediyoruz bugün. İlgileniyorsanız lütfen benimle irtibata geçin.